Sevgili dostlar merhaba. Bu bir maç programı değil, bir katıl tanıtım programıdır. Buradaki amacım 1 Ağustos'tan itibaren ligler başlayacak. Katılda neler yapacağız, nasıl gidecek, durumlar ve şartlar nasıl olacak, bunu kısa kısa anlatacağım. Öncelikle şöyle bir karar aldım. Böyle diğer arkadaşlar gibi, YouTube'daki yayın yapan arkadaşlar gibi VIP grup ayrı, canlı grup ayrı, kupon odası ayrı vesairesi ayrı. Hayır, öyle bir şey düşünmüyorum. Rakamı da biraz düşük tuttum. Çünkü malum bu ekonomik şartlarda kimsenin bütçesini zorlamayalım. Oldukça düşük, piyasanın çok çok altında. Amacım da zaten buradan hani kar elde edebilmek değil, kullanmış olduğum uygulamalardan bana destek olabilmesi için. Toplamda 3 adet uygulama kullanıyorum. Siz de biliyorsunuz, tahmin edersiniz ki uygulamalar dolar bazında ödemesi yapılıyor. Dolar farkı da kur farkı da ortada maalesef. Dolayısıyla buradaki amacım benim şu an için kar marjı değil. Çünkü ek işim var zaten benim. Amacım sadece bu uygulamalara destek olabilmesi için. Onun için de rakamı yüksek tuttum ki herkes gelebilsin, devam edebilelim diye. Tek odamız olacak. Bir tane Telegram grubumuz olacak. Ücreti de 250 lira aylık. Burada neler yapacağız? Önce onu birazcık anlatalım. Öncelikle kullanmış olduğum uygulamalardan bir tanesi Corner uygulaması. Bu uygulamada öne çıkan maçları sizlerle paylaşacağım. İçinden seçen, korner oynamayı seven, ben korner oynamıyorum. Korner oynamayı da sevmiyorum daha doğrusu. Çünkü maçı izlerken maçın meyvesi goldür. Hani gol olmasın diye, ne bileyim korner olsun diye beklemektense hem heyecan hem de kuponun takibi için gollü maçlara yönelmek daha mantıklıdır bence. Ben korner oynamıyorum. Ama korner oynamak isteyen birçok arkadaşımız var. Korner seven birçok arkadaşımız var. Bunun için de bu uygulamayı satın aldım. Bundan dolayı da korner maçlarını da uygulamada öne çıkan, artık kaç tane korner uygulamasında kaç tane öne çıkıyorsa 5, 6, 3 bilemiyorum. Bunları paylaşacağım. Aklına yatanlar, değerlendirmek isteyenler içlerinden seçerek bunu da oynayabilirler. Maçlar hakkında skor tahminlerim vesaireler olacak.
Bunları da tek tek en fazla işte 5 tane 6 tane hangi maçlarla ilgili ne skor bekliyorum.
Mısırlılar.
Bunların beklentilerini de yazacağım. Bu skorlara göre de eğer sizler de hemfikirseniz tabii ki skor bahsi de alacağız ama çok düşük mislilerle ya da sistemlerde. Ama bu skorlara göre işte karşılıklı gol, ev sahibinin veya deplasmanın 2 atarı veya maç geneli 2.5 üstü vesaire analizleriniz doğrultusunda eğer uyuşuyorsa skor beklentilerimde bunlar da seçenekler arasında sunacağım. Aynı zamanda da XG'leri yayınlayacağım. Kamuoyu gol beklentisi daha doğrusu XG'ler. Bunlara göre de bahis almaya çalışacağız. Aynı zamanda da bu grupta neler yapacağız? Biz daha önce eski takipçilerim bilir. Düzenli olarak 5 adımlık rollingler uyguluyorduk. Bunlara devam edeceğiz. Umarım patlamayız rollinglerde. Rolling çünkü çok risklidir. 5 adımlık rolling uygulaması, rolling denemesi yapacağız. Zaten bir tanesinde sonuna kadar gidebilsek bütün bir aylığı fazlasıyla ödemiş olduğunuz aylığın kat be katını almış olacaksınız. Hemen hemen bir sezonun parasını almış olacaksınız. Bir tanesini tamamlayabilirsek 5 adımlık rolling'i. Bunları denemesini yapacağız ara ara. Artı benim listelerim vardır. Ben her gün mutlaka önce listemi oluştururum. 12, 13 maç, 15 maç. Buna göre de canlı bahis alıyoruz. Bu listemi de grupta maç önü paylaşacağım. Sizler de aklınıza yatan listedeki maçlardan olursa sizler de aklına yatanları benimle aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bunlar size tamamıyla bilgi amaçlı olacaktır. Evet, gelelim peki kuponlara. Her gün biliyorsunuz bir tane kale maçı paylaşıyorum. En güvendiğim maç. Bugüne kadar kolay kolay da kale maçlar bize zarar ettirmedi. Evet, yaz sezonu çok iyi gitmedik. Zaten ligler de yoktu. Saçma sapan liglere yönelmiştik. Bir Ağustos'tan itibaren ligler başlıyor. Kale maçlarımda çok daha iyi, çok daha başarılı gidiyorum. Zaten şu anda başarı oranım %70, %80'lerin üzerinde. Kale maçlarımda da aynı şekilde devam edeceğiz. Kale maçlarımı da oradan göreceksiniz. Ben grupta daima bir tane yüksek misli önerdiğim, yani yüksek misli dediğim kasa bölü 5. <coughs> Ben sizin kasanızın ne kadar olduğunu bilemem. Riske etmek istediğiniz miktarı ne kadar olduğunu bilemem. Dolayısıyla biz kasa bölü 5 diyoruz. Yani bunun minimum 1000 liranın altında olmaması gerekiyor.
Yüksek misli önerdiğim kuponlarım oluyor. Bir tane kupon öyle paylaşıyorum. Bir de ideal kupon olarak yani kasa bölü %10 arkadaşlar. Hatta biraz daha düşük %7, %8 seviyelerinde ideal kupon paylaşıyorum. Bunun da oranı yaklaşık olarak 2,5-3 aralığında oluyordur. Yüksek mislilerde de 1,70 ile 2,10 arasında oluyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. İdeal kuponunda %10 yani kasa bölü 10 diyoruz. Bir de arkadaşlar yüksek oranlı yani 6-7 oranlı çerezlik bir kupon paylaşıyorum. Bu genellikle ya ilk yarı 1,5 oluyor ya da taraf bahsi ve 2,5 oluyor. 6-7 oranlı da bir çerezlik kupon paylaşıyoruz. Bu da kasa bölü <laughs> %1 oluyor arkadaşlar. Çünkü oldukça yüksek. 6-7 oran NSN'de veriyorsa yurt dışında bu 9-10 oranı buluyor. Dolayısıyla oldukça düşük oynamak lazım. Çünkü riskli kupon paylaşıyorum. Zaten haftada bir tane de bunu tuttursak gene bütün bir yıl boyunca ödenecek meblağı kurtarmış oluyoruz. Aynı zamanda da yurt dışında da yurt dışı içinde de bir tane ideal kupon paylaşıyorum. Bunun da oranı yaklaşık 2 <coughs> oran oluyor. Grupta da bunları ben paylaşıyorum. Aynı zamanda da gene grubumuzda büyük abinin kuponları oluyor. Bir ideal bir de yüksek oranlı kuponumuz oluyor. Canlılarımız devam edecek tabii ki. Fakat biz grupta fazla canlı almıyoruz. Çünkü canlı arkadaşlar tehlikelidir. Maçı izleyerek, maçın gidişatını görerek canlı almak lazım. Öyle Maçkolik'in istatistiklerine göre biz canlı almıyoruz. İzlediğimiz maçın canlısını alıyoruz. Dolayısıyla da çok böyle aşırı bir canlı almıyoruz. Hafta sonları biraz yüksek oluyor. Onun üzerinde oluyor ama hafta içi 3, 4, 5 tane. Ama aldık mı da biz canlı da 1.30 1.40'tan almıyoruz arkadaşlar. Aldığımıza değsin. Yatarsa da bundan yatalım diyoruz. En az 2 orandan canlı alıyoruz. Toplamda 5 tane paylaştığımızı veya 4 tane paylaştığımızı düşünün. 2 tanesini yakalayabilsek zaten günü kurtarmış oluyoruz. Dolayısıyla biz hafta içi fazla canlı almıyoruz. Hafta sonu tabii ki biraz vitesi yükselterek 9-10, onun da üzerine çıkabiliriz. Ama sadece dediğim gibi izlediğimiz maçlara canlı alıyoruz. Maçkolik istatistiklerine göre canlı almıyoruz arkadaşlar. Evet, Telegram grubumuzda neler yapabileceğimizi anlattım herhalde. Bir de arkadaşlar bizim WhatsApp grubumuz olacak. Grup demeyelim de grup değil, birebir iletişim. Direkt WhatsApp'ta bana ulaşacaksınız. Yapmış olduğunuz kuponları bana göndereceksiniz.
nasıl olur, hangisini çıkartmanız gerekir, hangisini nasıl oynamanız gerekir, bunları analizini yapıp size detaylı bir bilgi şeklinde tekrar geri göndereceğim. Kuponunuzun gelme olasılığı veya şu maçın bu şekilde seyretmesini beklediğimi anlatarak detaylı bir şekilde size geri dönüş yapacağım. Aynı zamanda da WhatsApp'ta da biz öyle kupondu vesaireyi de paylaşmayacağız arkadaşlar. Sadece yüksek misli oynayanlar ve kasası sağlam olanlar gelsinler WhatsApp grubuna. WhatsApp'a zaten fazla insan almayacağım. Yetişebileceğim kadar 10-15 kişi aralığında bir grup düşünüyorum. <clears throat> Daha fazlasını almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü sayı arttıkça ne benim vaktim yeter ne de bütün bu gönderilen kuponlaraydı, maçlaraydı analiz yapmaya vaktim yetmez arkadaşlar. Dolayısıyla fazla kişi almayı düşünmüyorum. En fazla 15'i geçmemesi gerekiyor. WhatsApp'ta neler yapacağız? Tabii birebir grup olarak kurmayacağım için birebir iletişimle geçeceğiz. Ama ben herkese alabileceğimiz işte 1.30, 1.40, 1.50 bandında günde bir tane sadece kupon amaçlı yüksek misli, yani 4000, 5000 liralık basılabilecek kasanızın dediğim gibi %25'i, %30'u gibi bir rakamlarla tek maç ya da eğer çok sağlam olursak ikili bir kombin alıp kenara çekileceğiz. Buradaki amacımız da vur kaç. Yani bir sefer alacağız ve o gün defteri kapatacağız arkadaşlar. Bunu her gün yapacağız. WhatsApp grubumuzda da biz bunları yapacağız. Her gün işte artık oranı bilemiyorum. Nasıl denk gelirse 1.30 mu olur, 1.40 mu olur, 1.50 mi olur? Alacağız. Atıyorum meblağ. Meblağ çok önemli değil çünkü. 5000 lira basacağız. Gelirse 6500, 7000 lira, 7500 liramızı alacağız ve defteri kapatacağız. Bir daha da bahis almayacağız. WhatsApp'ta da böyle devam edeceğiz. Aynı zamanda da WhatsApp'ta şunu düşünüyorum. 1.20, 1.25 bandında, tabii büyük bir ihtimalle bunlar yurt içi olmaz. Yurt içi 1.20 oranı bulamayız. Yurt dışı bazında olacaktır. 1.20, 1.25 bandında bir tane maça bir golü alacağız. Ve bunu bir aylık rolling denemesi yapacağız. Örnek veriyorum, ben bir hesap yaptım. Yaklaşık 20 lirayla başlasak bir ay sonunda takriben bu 3000-4000 aralığında ayı bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii ki sizin riske edeceğiniz meblağlar belki daha da farklı olur. Ben 20 lira diyorum. Siz 50 lirayla başlarsınız, 100 lirayla başlarsınız ama benim buradaki söylemim semboliktir arkadaşlar. 1.20-1.25 bandında bir tane maça sadece canlıdan alıp ve bir ay boyunca da bunu rolling denemesiyle devam edeceğiz. Eğer bir ayın sonunda tamamlarsak zaten otomatikman en az 4-5 ayın parasını çıkartmış olursunuz.
Ücretlendirmeye gelince az önce söylediğim gibi Telegram grubumuza oldukça düşük bir rakam telaffuz ediyorum. Çünkü diğer arkadaşlar 600, 700, 1000 lira civarında telaffuz ederken ben sadece dediğim gibi kullanmış olduğum uygulamama destek amaçlı bu parayı talep ediyorum. Bunun da fiyatı 250 lira. Ama WhatsApp grubuna gelmek isteyen arkadaşlarsa bunun ücreti 750 liradır. WhatsApp grubuna gelen arkadaşlar Telegram'ı görmeyecekler arkadaşlar. Orası ayrı. WhatsApp ayrı, Telegram grubu ayrıdır. Telegram grubuna da gelirlerse 250'de ona ayrıyeten ödemeleri gerekiyor. Yani toplamda 1000 lira WhatsApp grubu için gelmek isteyen arkadaşlar ödeme yapması gerekiyor. Bilginize. Evet. Sanırım da çok detaylı anlatabildim. Tabii bunlar ödemeler nasıl olacak arkadaşlar? IBAN yoluyla ya da Papara varsa Papara yoluyla olacak. Herkesi gelmek isteyenleri bana özelden Telegram'dan yazabilir. Detayları daha uzun bir şekilde konuşur, görüşür, istişare ederek gelmek isterseniz gerekli işlemleri başlatırız. Unutmayın, 1 Ağustos'tan itibaren artık ücretli gruptayız. Hepinizi bekliyorum. Çok yüksek bir meblağ değil, kimsenin bütçesini zorlamayacak bir meblağ. Aylık 250 lira gibi bir rakam bir tane canlıda, bir tane kuponda bunun kat kat fazlasını alma şansına sahibiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videonun sonuna geldik. Bu videoyu hepinize ve tüm arkadaşlarınıza da yaymanızı istiyorum. Biraz sonra da bir video daha yayınlayacağım. Sporla ilgili, maçlarla ilgili. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese bol şans.